Merhaba. Bugün şehrin çocukları ne doğada ne de doğal yaşamda, tam da şehrin ortasında. Çünkü bizler bugün dünyadaki yaşam unsurlarının belki de en önemlisi tohumun hikayesini takip edeceğiz. Eğer siz de tohumu ve hikayesini merak ediyorsanız lütfen ekran başında bizlerle kalın. Çünkü şehrin çocukları başlıyor. Merhaba. Merhaba. Biz geldik.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Gelin bakalım çocuklar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz iyiyiz, siz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Türkiye Tohum Gen Bankası'na hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel etkinlikler hazırladık. Dilerseniz önce içeri girelim, tanışalım ve etkinliklerimize başlayalım.
Tohumu tanımaya hazır mıyız? Evet. Tamam, hadi gidelim o zaman, harika. Hadi gelin. Biz bugün aslında pek çok kişinin de merak ettiği bu tohumun hikayesini sizinle birlikte yaşayacağız ama önce bir tanışalım, öyle değil mi?
Ben Defne, 11 yaşındayım. Ben Elif, 10 yaşındayım.
İsmim Ece, 11 yaşındayım.
Adım Barlas, 8,5 yaşındayım.
Ben Emir, 11 yaşındayım.
Adım Toprak, 9 yaşındayım.
Çok memnun oldum. Benim ismim de Şenay. Ben biyoloğum ve Türkiye Tohum Gen Bankası Bölüm Başkanıyım. Biz burada tohumları uzun süre saklıyoruz. Nasıl saklıyoruz ve neler yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte yapacağız bu işlemleri. Tohumu aslında günlük hayatımızdan çok çok iyi biliyoruz. Çünkü yediğimiz yiyeceklerin, gıdaların temeli hep tohum. Tohum bizim için çok önemli, çok kıymetli ve korumamız da gerekiyor. Sadece kullanmak değil, kullanırken korumaya da çalışıyoruz.
Peki çocuklar, banka deyince aklınıza ilk ne gelmişti? Para. Para. Halbuki paradan daha da kıymetli, öyle değil mi Şenay ablaları?
Evet, burası bir tohum bankası.
Tohum.
Tohumları saklıyoruz ve paradan çok daha kıymetli tüm canlıların yaşaması için gereken tohumları saklıyoruz.
Peki, şimdi biz bu tohumun hikayesine ilk nereden başlıyoruz?
Önce tohumları canlı mı diye bir kontrol edeceğiz. Birlikte çimlenme testi yapacağız.
Çimlenme testi. Ben heyecanlandım. Hazır mıyız? Evet. Hadi başlayalım o zaman. Hadi buyurun.
Şehrin çocukları yani arkadaşlarınız şimdi bize verilen ilk görevi yapmak üzere nereye geldik Şenay ablaları?
Laboratuvarımıza geldik.
Burada ne yapacağız?
Burada tohumların ne kadar canlı olduğunu test edeceğiz. Bir çimlenme testi yapacağız. Yani suyla bu kağıtların arasına koyacağız ve uygun sıcaklığa kaldıracağız.
Tamam, dağıtmaya başlayayım mı?
Birlikte yapalım, olur.
Yolla karşı tarafa. Şimdi nereye götürüyoruz?
Şimdi bizim çimlenme laboratuvarımızdaki dolaplara, onlara biz iklim odası diyoruz, iklim dolabı diyoruz. O dolapların içine yerleştireceğiz tohumları.
Tamamdır. Bunu alıyoruz.
Evet.
Görev Elif'in. Al bakalım Elif, bu sende. Biz bunu yaptık ama ne kadar süre sonra çimlenmiş olacak?
Dilerseniz 10 gün önce tıpkı bu işlem gibi yaptığımız örneklerimizi görelim.
Görelim hocam, tamam. Hiç evinde böyle pamuğun arasına mesela işte fasulye, mercimek yapan var mıydı?
Ben 5 tane kahve yapmıştım.
Yolculuk devam etsin mi?
Yolculuk devam et.
Yolculuk devam etsin.
Tamam, anlaştık.
Harikasınız.
Hadi gidelim o zaman.
Sandalye kalmadı. Bakın gülen yüz yaptım. Nohut. Mısır.
Hayatımda ilk defa mısır görmüşümdür.
Çok rahatlatıcı.
Burada yüzlerce yıl saklanan tohumlar var.
Banka deyince aklıma da para geliyor. Ama bugün tohumun paradan daha önemli olduğunu anladım.
Tohumun bankası olduğunu bilmiyordum ve bugün öğrendiğimde çok şaşırdım.
Tohum bankası olduğunu bilmiyordum. İlk önce tabelayı görünce aklıma para geldi benim. O yüzden içeri girince biraz şaşırdım.
Banka deyince ilk aklıma para geliyor. Hiç aklıma bile gelmemişti tohum bankası olabilecek.
Açıkçası şaşırdım. Yani tohum bankası olacağını da düşünmemiştim. Bu kadar önemli olacağını düşünmemiştim.
Ben bugün toprağın ve tohumun ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Sığır kuyruğu buldum. Bunlar Latincesi. Koca fil. Hayır, altındaki. Oh my god.
Nasıl böyle yapıştıracak? Çok güzel kokar.
Yok.
Vay fasulye. Çok güzel bir şey buldum.
Bakın buldum.
Gelin arkadaşlar, burası Gen Bankası'nın herbaryumu.
Herbaryum ne demek hocam?
Herbaryum kurutulmuş bitki örneklerinin böyle dolaplarda saklandığı odanın adı. Bunlar da herbaryum örnekleri.
Peki burada ne kadar bitki var?
Harikasın. Burası tam 60.000 örnek kapasiteli ama şu anda 7500 örnek var. Bu tahtanın içinde biz buna pres diyoruz. Araziden topladığımız bir bitki örneği var. Tanıyacak mısınız bakalım?
Bakabilir miyim?
Ne olabilir acaba bu?
Buğday.
Harikasınız. Bu artık tabii ki yaşamıyor ama biz bunu koleksiyonumuzda saklamak için bu kartonlara yapıştırıyoruz. Böylece yüzlerce yıl araştırmacıların kullanması için hazır örnek oluyor bu şekilde.
Bekle, sakın kapatmayın. Tamam, kapatmıyoruz.
Ve içinde sümüksü bir şey var.
Bakın burada daha çok bitki örneği varmış. Çıkarabilirsiniz şöyle. Bakalım mı bu hangi yıl toplanmış? 1941 yılında toplanmış bu.
1941 yılında.
Ve hala burada hiç bozulmadan duruyor.
Dur bari.
Bu 2012'de toplanmış.
Aa, benim yaşımda.
Hep şehrin çocukları diyoruz ve bugün şehirdeyiz diyoruz ama görüyorsunuz şehrin tam da ortasında aslında yaşamın en önemli unsuru tohumu çocuklar yaşıyorlar, birebir görüyorlar. Tabii ki burada bitmedi. Şimdi birazdan buradan çıkacağız. Peki nereye gideceğiz arkadaşlar? Tabii ki toprağa. Onlara söylemedim henüz, sürpriz. Bakalım nasıl tepki verecekler. Bahçede hem biraz toprakla da değil mi hocam, artık bütünleşelim, uğraşalım. Ben şimdi toprakları vereceğim, tohumları vereceğim. Onları ekeceğiz. Hazır mıyız?
Ya durun sırayla.
Bir şey olmaz, sırayla alırsanız olur.
Senin yanında toprak var, ondan alabilirsin.
Alttan çek. Çocuklar buğday ekeceksiniz.
Allah! Ya elime dök.
Herkesin iki saksısı oldu mu?
Evet. Hayır. Benim ikisi de dolmadı.
Hayır olmadı.
Bugün ben de artık küçük bir çiftçi oldum.
Bugün tohum ekmek heyecanlı ve eğlenceliymiş.
Tohum gerçekten çok önemliymiş.
Toprağa tohum ektim ve büyüdüklerini görmek için ileride gelmek istiyorum.
Tohumu ektiğimde çok şaşırdım çünkü ben hayatımda hiç tohum ekmemiştim.
Ben bugün hem mutluyum, hem enerjiyim, hem de yorgunum.
Şimdi saksıları ektik. Seraya götüreceğiz bunları ve bir süre sonra bunlar büyüyecek. Hepsinin üzerinde bizim isimlerimiz olacak ve belki de birkaç ay sonra bunlar kendilerini göstermeye başlayacaklar. Yani aslında bizim de çorbada tuzumuz olmuş oldu. Bunlar bizim şehrin çocuklarının bereketi olsun, üretime katkımız olsun. Şimdi bir de ben sizden kendinizi alkışlamanızı istiyorum çünkü çok güzel bir iş yaptınız. Aferin size. Şehrin çocukları. Teşekkür ederiz Şenay ablaları. Özellikle serada artık bizim de tohumlarımız var ama şimdi bir de tarlaya değil mi? Tohum ekeceğiz.
Evet, şimdi tarladayız. Buğday tohumlarımızı tarlaya ekeceğiz.
O yüzden şehrin çocuklarına çok önemli bir görev düşüyor şu anda. Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman şehrin çocukları ekmeye başlasın ama bir teknikle, onu da Şenay abla anlatsın bize.
Evet. Şimdi bakın burada şu çubukların hizasından biz böyle kanallar açacağız. Sizin elinizde zaten aletleriniz var.
Hı hı.
1 metrelik yaklaşık. Sonra diğerinin hizasına geçiyoruz. Orada da siz elinizdeki aletlerle böyle açıyorsunuz. Aralara tohumu koyunca ayağımızla kapatacağız. Evet, teşekkür ediyoruz hepinize arkadaşlar Tohum Gen Bankası olarak. Şimdi size bir sürprizimiz var. Küçük birer hediyemiz var. Saksıların içinde toprak koyacaksınız ve tohum ekeceksiniz. Kendi bitkilerinizi yetiştirebileceksiniz böylece.
Ve onu da eve götürebileceksiniz.
Hediyelerimiz de geldi.
Yani kendi yetiştirdiğiniz tohumları evde büyüteceksiniz, afiyetle yiyeceksiniz.
Evet. Birer tane alalım. Şuradan da tohumumuzu alalım.
Hı hı. Ne tohumu var içinde?
Dereotu tohumları var. Bu mevsimde evde yetiştirebilirsiniz.
Dereotu.
Tabii sık sık sulamayı, bakmayı ihmal etmeyin bitkilere.
Al bakalım. Güzel oldu. Nasıl kokuyor? Çok güzel. Bakayım. Oh, şahaneymiş. Barlas'ın da dediği gibi şahane. Bugün şehrin tam da ortasında aslında Doğal olanı çocuklara anlatmaya çalıştık. Tohum bizim için çok önemli. Sadece bizim için değil aslında, dünyadaki herkes için önemli. Yaşamın devam edebilmesi için önemli bir unsur diyoruz ya. İşte onun yolculuğuna bugün hep birlikte tanıklık etmeye çalıştık. Umarım siz de bizim kadar keyif almışsınızdır. Çünkü şehrin çocukları çok eğlendi. Biraz yoruldular ama yorgunluklarına değdi. Mutlu oldular. Biz bunu gördük. Umarım siz de bu bölümü beğenmişsinizdir. Şimdi ben onların yanına gideyim. Çünkü evlerine götürecekleri saksıları dolduruyorlar. Bundan sonra onlar da birer küçük çiftçi aslında. Bir başlangıç olabilir. Sizin için de öyle. Ne dersiniz? Evde bir saksı, bir tohum. Siz de yetiştirmek ister misiniz? O zaman siz de bize katılın evlerden, olur mu? Yardım edeyim mi ben de size? Kaç tane tohum koyacağız? Kaç tane koymamız gerekiyor içine?